Biz Kur'an'ı düzene layık olamadık Allah. Sen bizi layık eyle, sonra da Kur'an-ı Kerim düzenini ihsan eyle. Amin. Önce sen ona layık olacaksın, sonra Kur'an-ı Kerim düzeni gelecek. Bizler hazır değiliz ey Müslümanlar. Bak ne dedi? Şehit Bayram Hocam rahmetullahi aleyh geldi dedi ki Efendi Hazretlerimiz dedi. Siz dedi Allah'ın nazlı sevgili kulusunuz dedi. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerine diyor Kuddise Sırruhu. Allahu Teala'ya dua edecek olsanız Cenab-ı Hak sizin duanızı reddetmez. Efendim bize dua buyurun da Allahu Teala Türkiye'mize şer'i bir düzen ihsan eylesin. Şeriat-ı Muhammediye ile yönetilsin. Efendi ne buyurdu? Bayram Hoca kaç hoca yetiştirdi? Cevap ne kadar manidar değil mi? Bayram Hoca kaç hoca yetiştirdin? Ey Müslümanlar, fe'ine tezhebun. Bu gidiş nereye? Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Kema tekunune yuvella aleykum. Unutmayın bu hadis-i şerif. Aklınıza kazıyın, kazıyın. Kema tekunune yuvella aleykum. Nasıl olursanız öyle yönetilir. Halk neye layıksa yönetici öyle oluyor. Allah-u Teala önce bizi layık eylesin o Kur'an'ı yönetime de efendim sonra da bize şer'i şerif düzeni ihsan eylesin. Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.